Sanacak bu arada ama. Şöyle bir vurduğumda kurgu sanarlar mı acaba?
Neyse alıyorum hadi. Alıyorum. Sarı dördünü alıyorum sana.
Peki herkesin birbirine bir atması. <laughs>
Keşke biraz daha kalsaydın. Aşkını sevgini alsaydın.
Bunu bloğun altına.
<laughs>
Dönüyor.
Ay pardon.
Öfke probleminin de anında geçebilecek bir şey olmadığını da bilirsiniz diye düşünüyorum. Terapilerle uzun zaman boyunca gidilerek gelişen bir şey olur. Gerçekten geliyorum, başlangıcı yapmayı unutmuşum. Narnia Günlükleri 6. seriye hoş geldiniz. Kuzenim geldi. Ve çiğ köfte date'i. Olmazsa olmaz. Tabaklarımı su çekmek istedim.
Lahana çok iyi olmuş değil mi?
Anlaman gereken bir şey var. Frigg bizim için her şey demek.
Dağıtıldı. Ve artık güzel bir el olması dileğiyle bana... Tamam, 3 tane. Bayağı da karıştırılmış arkadaşlar.
Hello.
Anne profesyonel oyna. O kadar diyorum sana.
Tatlım sen annenle eş değilsin, farkında mısın?
Ay. Dalmış. Anne ya.
Kameralara yakalandı dalışın.
Yani rakibin bu kadar rakibini tutarsa ben ne yapayım arkadaşlar yani kriz mi geçireyim?
<laughs> Yani.
Kendimi aşağılara mı atayım? Ne yapayım? Dostlar.
Kuzi profesyonel oyna.
Tamam.
Yukarıda per gözükmeyecek.
Tamam.
Kahvehanelerdeki.
Tamam.
Oo, bunlar bayağı taktik geliştirmiş anne. Uyma bu taktiklere.
Tabii.
Olur.
İnanma.
Professional, professional.
Tabii.
Peki herkesin birbirine bir atması. <laughs> Yani çok bol gönüllüyüz.
Ya ama ya.
Annemle eşimle açamadım. Siz açtınız.
26.
101 yazın bize kızlar.
Ya izleyin arkadaşlar ya. Böyle bir şey görmedim ben ya.
<laughs>
26 benim.
Say. Elini say elindekileri.
10, 20, 30, 40,
Sinem baksana.
Ver ters
Çok
50.
dönder.
kötüydü.
Ver ters dönder onu.
Bakayım. Annemin eline bakın, çok kötüydü diye söylüyor.
Çok kötüydü eline diye. Gerçekten kötü bu arada dostlar. Wow, çok iyi.
Ver şunu bana ver, ben iyi yazarım.
Gamze say sen de.
Say. Saydın mı?
Senin saymaya herhalde ömrün yetmiyor.
<laughs>
Oyun kadar değil.
Keşke biraz daha kalsaydın. Aşkını sevgini alsaydın. Nerede vefasız, nerede hayırsız oldu. Kalbe
Ne yapıyorsun der.
Bir başıma.
Hayır.
Biraz daha yapabilirsin Serenat.
Bir başına gittin gidiş o gidiş.
Ben dağıtıyorum bu arada.
Hadi dağıt.
Biz.
Yola koyulalım.
Vlog çekiyorlar telefonla.
Benim yaptığım iş.
Evet, sen bayılırsın bu işlere.
Bak kameranın içine girdin yine.
Bayılırsın.
Sanki çok işime yarayacakmışçasına. Çektin yani, ben atacağım.
Aa, şu gloss'a bakabilir miyim? Rengi çok iyi duruyor.
Dudağımdaki bu zaten tatlım.
Güzel. Ne bu?
Bu tarafa dönüyor ya.
Floma. Bunu Floma. Ay pardon. Floma. Nergis sığınması. Floma.
Maybelline New York.
Maybelline New York. Çıkar arkamdan.
Sür bakalım, bir sür göster.
Bunu zaten dudak kombası videosunda göstermiştim. Böyle.
Floma.
Dünyanın öbür ucunda.
Ne numarası?
Maybelline New York'un.
Bize ne tür bir şey hazırladınız?
Arkadaşlar Beaulis'in
73 numara.
Ama çok güzelmiş ya. Çok beğendim. Bir ara gratis yapalım biz.
423.
Floma.
Beaulis şey de çıkarmış. MAC'in şöyle asansörlü lip balmları vardı ya, onun muadilini çıkarmış.
Öyle mi?
Ve 45 liraydı ama almadım.
Aslında şu anda canlı yayındayız.
Floma.
Sen devam eder misin?
Güzelmiş, rengini çok beğendim.
Evet.
Yapış yapış duruyor ama yapış yapış mı?
Arkamızı alsak daha iyi olur.
Hayır hiç değil.
Şurası. Ha?
Yap bakalım, bir göster.
Değil yani arkadaşlar.
Ben de
Filmi beğendiniz mi? Ya beğenmedik.
bir.
Yani
Ama yengem ve Gamze açtığı için birazdan birazdan diye diye filmin sonunu getirecekler.
gerçekten bekliyoruz.
Kuzum değiştirelim Allah aşkına. Sen attıklarımdan seç ya. Hiç heyecan.
Ama daha başını.
Ben ne istiyorum biliyor musun? Her zaman gerilimli izliyoruz ya, sarmıyor arkadaşlar. Kabul edin, sarmıyor.
Bu da gerilim diye açtım.
Sonra atacağım, açayım ya.
Televizyonda gerilim de.
Gerilim merilim yok, sarmıyor, sarmıyor.
Ne istiyorsunuz ya benden? Ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz ya?
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi? Söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz?
Arkadaşlar siz benden ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz? Ne açalım? Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Şey çok komik ya. Nagihan'la Acun birbirine kilitlenip bakıyorlar ya, ona yapılan caps'ler aşırı komik.
Aynen. <laughs>
Yanlara bak.
Ya insanlar kurgu sanacak bu arada ama. Şöyle bir vurduğumda kurgu sanarlar mı acaba?
Neyse alıyorum hadi. Alıyorum. Sarı dördünü alıyorum. Tamam, sarı dördünü aldım.
Gördünüz mü?
Çekme. Bak kurgu sanarlar. Arkadaşlar kurgu değil ama ben bunu dövesim geldi.
Sinirleniyor işte. Bir de bana diyor.
Ve ifşa alıyor.
Arkadaşlar filmi değiştirebilir miyim? Lütfen.
O sırada Ecem ablamın
Filmin %90'ı filmi değil.
Lütfen filmi değiştirelim artık. İşleyebilecek kimse yok. Kuzum ağzını ayırma da sen de aç ya.
Sinem filmi çekme.
Ne kadar açtığımı.
Evet canım, az önce açtı.
yeni...
Ya filmi değiştirebilir miyiz? Daha bu kadar dakikada hiçbir şekilde ilerlemiyor. Sana attığım DM'lere bak, yengeme göster.
Ver.
Ya lütfen arkadaşlar son bir şey daha diyeceğim.
Evet.
Filmi değiştirebilir miyiz? Lütfen.
Değiştirelim mi?
Benim değiştirebilir miyim?
Oylama yapıyoruz. Değiştirelim diyenler.
Elini şuraya koysun.
Kay.
Yine ikisi. Yine ikisi.
Selena.
Gel anne biz de.
Selena.
Hades.
Her zaman kazanır.
Later.
Çilekli mi, orman meyveli mi?
Orman meyveli.
Orman meyveli cheesecake.
Cheesecake değil, şaka yaptım dedim ya.
Ne bileyim, pasta ama.
Orman meyveli pasta.
Çok lezzetli duruyor.
Vallahi mülk duruyor.
Biz de boş durmadık. Onlar onları hazırlarken eşimin şeylerini yerledim. Ha, Perini bana göster. Kim oynuyor? Sen oynuyorsun.
Emin misiniz?
Evet, annem oynuyormuş.
Gamze'nin yerine dağıttım çünkü ben.
Tamam. Al.
Yeni sivitim nasıl arkadaşlar arkası?
Çok güzel.
Yorumlara bekliyorum yorumunuzu. Bir de çay, bir de çay.
Al kız kocaman bir sayı. 12. Pasta çok iyi olmuş.
Çay. Şöyle içeceksiniz arkadaşlar.
Getirin arkadaşlar hepiniz.
Çok süreceğiz.
Alt tabanıyla bu arada.
Gazi Üniversitesi benim. Manifestleme her dakikada.
Ama farklı bir şey.
Tamam.
iPhone 15.
iPhone.
Hayır öyle değil. Herkes şimdi burada bir kişi böyle kaldırıyor. Herkes.
Tamam, tek tek getireceğiz o. Tamam hadi.
Ben söyleyeceğim, Ece ablam getirecek, söyleyecek, öyle mi?
Ben bardağımı çoğaltayım.
Evet.
Yani biz de yine biz Engin yapalım, Ecem yüksekte olacak.
Hiçbir şey deme.
Heh. Söyleyen kaldıracak.
Herkes aynı anda başla.
Söyleyen kaldıracak.
Evet.
Bak söyleyen biraz yükseliyor. Biz buradayız.
Yakın bir üniversiteye geçiş yapmak ve hayattaki tüm dileklerimin olması.
YouTube'da 1 milyon abone olmak.
iPhone 15 Pro Max.
Hep birlikte.
Wow.
Arkadaşlar ben kardığım için açabildim. Bu oyunun kuralı böyledir. Gerçekten enerjilerimi gönderdim taşlara.
Bu arada kim taşları perlerse o da açıyormuş.
Aa. Bilemem valla. Ben karınca oldu. Diyor ki annem bu sefer de ben karacağım.
Sıra bende.
Sıra.
Karsın bakalım. Gerçekten işe yarayan bir taktik.
Ne attın bana?
Sarı.
Sarı hiçbir işime yaramaz. Ne geldi? Yok artık ya, hiç gerek olmayan bir taş.
Az önce de sarı on atmıştım. Sen benim sayemde açmışsın. Şu an fark ettim bunu. Elimde de iki tane sarı on gereksiz vardı çünkü.
Ablama 5 atıyorum. Siyahından bir 5. Gelinin kız kardeşinden bir siyah 5.
Gelinin kuzeninden.
Sarı 10.
Sarı.
Tiger.
Gold 1. 10.
Gafil avladı bu kez kahpe felek. Bir yolunu bulup oyuna getirdi yine. Takımına düşürdü beni bilerek.
Yine başımda kavak yerleri, bacayı sar.
Of, yok.
Enerjimi taşlara göndermiştim. Böyle bir elim var. Açabileceğimi düşünüyorum.
Beni de göster, beni açtığını göster.
Mavi 3 açtı.
Ablam açtı ve Ecem ablam da çok sağ ol ya. Mavi çatıyorsun abi, yok mu?
En büyüklerini attı, aldın mı?
Yok.
Almadım.
Aldın mı?
8 lütfen bir yere olsun.
Zamanında atmadık sanki.
Yani.
Ve olmuyor. Başka taş yok demeyin bana derken varmış şurada. Olmuyor anne, neyine bak. <laughs> Olmuyor cidden.
Ya Sinem bakacağım diye gelip geçip buradan.
Sana baksan da bir şey olmaz bu arada, ben sana atmıyorum.
Oo derken 12'ye atsam ne olur?
Bilemem. Ben çok dikkat etmem.
Bir kere olsun ne olur ne olur, göz
Ama
Atmadı ya.
göze gelsek senle sonra.
çünkü öteki işlek oluyor, atıyorum.
Irsa bir yanda tüm yalanlar
Bence de.
Onu açsana.
unutsak neymiş dünya hali.
Bak ben zırh deliyim.
Bu taş almazsa o taş ben de büyük hissediyorum.
Bana göresin boyun boyuma, ellerin elime gözlerin.
Ablan almazsa büyük hissediyorum.
Abla almazsan büyük hissediyorum.
Kaç attın?
12 kırmızı.
12. Alma lütfen. Al lütfen mi demeliyim? Onu mu istiyorsun?
Almasın, almasın yok.
Hayır, şunu aldı ama. Onu büyük hissediyorum.
Alamam işte.
Ay iyi ki bana gelmiş. O kadar kötü ki.
İlk o kuyuya indim.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna.
Later.
Vlog buraya kadardı. Durun durun. Buraya kadar değildi. Bu vlog normalde çok eğlenceli, çok güzel ve keyiflendiğiniz bir video olmalıydı. Ama buna artık açıklık getirmem gerektiğine kanaat getirdim. Bu yüzden sizin artık o kadar lincinize karşı açıklık getiriyorum. Bilenler biliyordur. Bir linç furyasına girdim, bir linç operasyonuna resmen dahil edildim ama sizin linçleyebileceğiniz kadar kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Çok fazla dillendirmeyeceğim. Tek söyleyeceğim şeyler şunlar olacak. Ablamdan özür diledim tabii ki. Annemden de diledim. Öfke problemleri olan insanlar bilir ki eğer hoşlanılmayan hareketler yapıldığı zaman öfkeden kendini kaybedebilirler. Ayrıca öfke probleminin de anında geçebilecek bir şey olmadığını da bilirsiniz diye düşünüyorum. Terapilerle uzun zaman boyunca gidilerek gelişen bir şey olur. Ama benim hem vaktim hem de şu an bir imkanım olmadığı için terapiye gidemiyorum arkadaşlar. Bunu da açık açık söylüyorum. Ve ayrıca videoda utanılacak şeyler yaptığımı da düşünmüyorum. Ağlamak utanç kaynağı değildir. Bunu da aklınıza sokun bence.
Yani siz linçleseniz de linçlemeseniz de ben böyleyim, kendimi böyle kabullendim, düzeltmeye çalışacağım. Ama linçlerseniz de ben umursamıyorum, onu söyleyeyim. Ettiğiniz linçleri yayınlarımda bile okumuyorum artık. Kafama dahi takmıyorum. Yani boşu boşuna yazmış olursunuz. Bence hem kendi vaktinizi harcamayın hem de beni üzmeyin diye düşünüyorum. Çünkü öfke problemimin şu sıralar sadece kendime zararı var, başkalarına zararı yok. Çok fazla da uzattım. Bence uzatmama da gerek yoktu diye düşünüyorum. Beni sevenleri buradan kocaman öpücükler ve kucaklamalar gönderiyorum. Çünkü Instagram'da DM'lerinizin, mesajlarınızın, yorumlarınızın hepsini görüyorum arkadaşlar. Ayrıca editleriniz de
Bir o kadar benim kalbimi ısıttı. Resmen mutluluk gözyaşları döktüm dün akşam okurken.
O kadar güzel kalplisiniz ki Allah sizi kalbiniz kadar güzel kalpli insanlarla karşılaştırsın. Sizleri çok seviyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Ay ben bu arada bu vlogda hiç abone olun falan demedim lütfen. Unutanlar varsa aranızda 50K olmamıza çok az kaldı. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Evrenden bile daha çok.